Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklem sistemleri konu özeti yapıyoruz bugün. İki bilinmeyen bulunan, burada olduğu gibi birinci dereceden en az iki denklemin oluşturduğu sisteme birinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemi denir. Eğer denklemlerden en az bir tanesi ikinci dereceden ise, burada olduğu gibi, yani ikisinin de ikinci dereceden olma zorunluluğu yok. En az bir tanesi ikinci dereceden ise sisteme arkadaşlar ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri çözerken arkadaşlar yalnız bırakma metodunu ya da yok etme metodunu kullanırız. Genelde biz eğer ikisinin derecesi farklıysa yalnız bırakma metodunu kullanarak birini yalnız bırakıp diğer denklemde o ifadeyi yerine yazarız. Eğer iki denklem aynı dereceden ise yok etme metodunu kullanarak bir bilinmeyene ulaşır, sonrasında ise diğer bilinmeyene ulaşırız. Birinci örneğimizde arkadaşlar birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi verilmiş. Hemen konuyu hatırlatma anlamında nasıl işlem yapıyorduk bir bakalım. Bakın e, derecelerimiz aynı olduğunda yok etme metodunu daha çok kullanıyoruz. Hemen zıt işaretli olan ifadenin katsayısıyla eşitleyebilmek için iki ile bu ifadeyi çarpıyorum. iki ile çarptığımda iki x elde ediyorum. üç x ile topladığımda beş x. iki y'lerim sadeleşmiş oluyor. on artı on geleceği için beş x'i yirmiye arkadaşlar. X de buradan neye eşit olmuş oluyor? dörde. Peki y'yi nasıl bulacağız? İstediğimiz denklemde x yerine dört yazarak y'ye ulaşabiliriz. Kolay işlem yapacaklarımı seçerim ben daha çok arkadaşlar. X yerine dört yazdığımda y değerimin ne olduğunu görüyorum. bir. İşte bu ifadelerimin çözüm kümeleri sıralı ikili olarak belirtilir. O yüzden çözüm kümesini belirtirken süslü parantez içerisinde x ve y olarak belirtmeliyiz. dört ve bir olarak belirtmeliyiz arkadaşlar. Süslü parantezi unutmayın lütfen. Çünkü bu dört ve bir sıralı ikili olarak bir elemandır. İkinci sorumuzda arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem sistemi verilmiş. Bir tane denklemimiz birinci dereceden, diğeri ikinci dereceden. İkinci dereceden sistem oluşturabilmek için biliyorsunuz bir tanesinin ikinci dereceden olması yeterli. Burada dikkat edeceğimiz husus şu. Her ikisinin derecesi farklı. Dereceler farklı olduğunda ben öncelikle arkadaşlar yalnız bırakma metodunu kullanırım. Yalnız bırakma metodu ne demek? İfadede derecesi küçük olan ifadede bir tane bilinmeyeni yalnız bırakıp diğer denklemde yerine yazmak. Bakın y'yi yalnız bırakırsam üç eksi iki x elde etmiş olurum. Y'nin x'e bağlı değerini alıp bu ifadede yerine yazıyorum. Ve böylelikle x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde denklemi çözmek daha kolay olacak. X kare eksi y yerine üç eksi iki x yazıyorum. iki çarpı x çarpı üç eksi iki x. Eksi ikiyi de bu tarafa atalım. Artı iki eşittir sıfır olacak. Şimdi arkadaşlar ifademizi düzenleyelim. Bu ifadelerin karelerini alıp eksiyle çarparak yazacağım. X kare eksi, şimdi birincinin karesinden dokuz gelecek. Eksi dokuz. Birinci ile ikincinin çarpımından eksi altı x. Önündeki eksiyle de çarptım. Artı iki katını alıyorum on iki x. Artı ikincinin karesi dört x kare.
Eksi altı x artı dört x kare artı iki eşittir sıfır olacak. Şimdi burada hemen e, zıt işaretli gelen ifadelerimizi düzenleyelim. Şurada bir hata yapmışız. Bu eksi dört olacak. Çünkü karesini aldık. dört x kare eksiyle çarptık. Eksi dört x kare. Bunları sadeleştiriyoruz. Bakın nasıl bir ifade elde ettim. X kare değil mi? on iki x eksi altı x'ten artı altı x eksi dokuz artı ikiden eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi ben burada x'leri bulacağım arkadaşlar. Çarpanlarını ayırıyorum ifadeyi. X'e x, yediye eksi bir olmak üzere. Buradan ulaşmış olduğum x'ler neler? X değerimin bir tanesi eksi yedi. Diğer x değerim ise burayı sıfır yapabilmesi için bir. Şimdi arkadaşlar gideceğim. X değerini herhangi bir denklemde yerine yazacağım. Tabii ki birinci dereceden olan denklemde yerine yazdığımda y'yi daha kolay bulacağım için birinci dereceden olana yazıyorum. Gidiyorum burada x yerine eksi yedi yazıyorum. Y'nin hangi değerine ulaşıyoruz arkadaşlar? Eksi yedi yazdık, çarptık. on dört artı üçten on yedi. Burada ise y'miz ne gelecek? X yerine bir yazdığımızda bir gelecek. Şimdi çözüm kümemizi ifade edelim. Çözüm kümemiz önemli. Neden önemli? Bunlar genelde karıştırılır. Sıralı ikili olarak ifade edileceği için elemandır. Süslü parantez ile belirtmemiz gerekir arkadaşlar. X yerine eksi yedi, x'e eksi yedi verdiğimizdeki y değeri önemli. on yedi. X'e bir verdiğimizde ulaştığımız y değeri de bir. İşte çözüm kümemiz bu şekilde iki tane sıralı ikiden oluşur. Sorumuzda ise arkadaşlar iki denklemimizin iki tanesi de ikinci dereceden olarak verilmiş. Derecelerimiz aynıysa genelde yok etme metodunu kullanıyorum. Tabii ki buna uymayan sorularımız da olacak. Onlara da göz atacağız. Şimdi arkadaşlar hemen dereceleri aynı olan ve katsayıları aynı olan ifadeleri yok edeceğim. Yok etmek için bir tane ifademi eksiyle çarpıyorum. Yukarıdaki ifademi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Eksiyle çarpılmış halini yazalım. Eksi x kare artı iki y artı sekiz eşittir sıfır. İşte aşağıdaki ifadem aynen kaldı aslında ama yazalım. Daha rahat toplarız taraf tarafa. Eşittir sıfır. Şimdi bu ifadeleri taraf tarafa topladığımızda bakın bir tane bilinmeyenden kurtulmuş oluyorum. Böylelikle ifadem neye dönüşüyor? Y kare artı iki y değil mi? Eksi sekize. Şimdi buradan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem çözüm metotlarıyla e, ifademi çözebilirim. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. Çarpanlarını ayırırken y, y, y dörde eksi iki. Bu durumda y değerlerime nasıl ulaştım arkadaşlar? Yani y değerlerim ne oldu? Bir tanesi iki oldu. Y değerim iki iken x değerini bulmam lazım. Gidiyorum denklemlerden bir tanesinde y yerine iki yazıyorum. Hemen yukarıdaki denklemde yazalım isterseniz. Y yerine iki yazdığımızda ifademiz neye dönüşecek? X kare eksi iki çarpı iki eksi sekiz eşittir sıfırdan X kare eşittir eksi dört eksi sekiz on iki, karşı tarafa attım. Buradan x'imiz artı ya da eksi iki kök üçe dönüşecek. Diğer y değerim için de benzer işlemi yapacağım arkadaşlar. Diğer y değerim neydi? Eksi dörttü. Hemen eksi dördü de yerine yazıyorum. Yine birinci denklemde yerine yazalım. X kare eksi iki çarpı eksi dört eksi sekiz eşittir sıfır. Bakın burada artı sekiz eksi sekiz sıfır oldu. Dolayısıyla x karemiz sıfıra, buradan x'imiz de sıfıra eşit oldu. Çözüm kümemizi yazarken arkadaşlar hangi x'lerin hangi y'lere ait olduğuna dikkat ederek yazalım lütfen. Burada hata yapabilirsiniz. Şimdi y değerimiz iki olduğunda x değerlerimizin bir tanesi iki kök üç, diğeri ise eksi iki kök üç. Yine y değeri iki. Diğer bir sıralı ikilimiz ise x'ler sıfır iken y'lerimizin eksi dört olduğu durum. Bu örneğimizde ise arkadaşlar yine derecelerimiz eşit verilmiş fakat bu kez yok etme metodunu kullanmak istemiyorum. Dereceler eşit verdi, verildiğinde de yerine yazma metodu kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi yerine yazma metoduyla ne yaparız? Yukarıda bir ifadeyi yalnız bırakmamız çok zor ama aşağıda y kareyi yalnız bırakabiliriz değil mi? Öyleyse y kare eşittir iki x artı iki olarak belirtelim. Alalım bu y kare değerini yukarıdaki ifadede yerine yazalım. X kare eksi iki, y kare yerine iki x artı iki artı üç x artı dört yazıp sıfıra eşitliyorum. Bu ifadeyi düzenlediğimizde x kare eksi dört x eksi dört artı üç x artı dördün sıfır olduğunu görüyoruz. Buradan arkadaşlar x kare değil mi? Eksi e, x, evet eksi dört x artı üçten eksi x, dörtlerimiz de birbirini götürdü. Neye eşit oldu? Sıfıra eşit oldu. Peki bunu nasıl çarpanlarına ayıracağız? X parantezini alırsak x eksi bir eşittir sıfır gelecektir. Buradan bizim x değerlerimizin bir tanesi sıfır, diğeri ise arkadaşlar bir gelecektir. Şimdi biz bu x değerlerini kullanarak y'lere ulaşacağız. Öyleyse x yerine sıfır verdiğimizde ulaşmış olduğumuz y'yi böyle yazalım. Y değerimiz ne olacak? X yerine sıfır veriyorum. Y karemiz ikiye. Dolayısıyla y artı eksi kök ikiye eşit oluyor. Peki x yerine bir verdiğimizde neye ulaşıyoruz? Y karemiz eşittir. X yerine bir verdiğimde dörde, y'miz ise artı eksi ikiye eşit oluyor. Şimdi bunu çözüm kümesinde nasıl belirteceğiz? Bütün ifadelerimizi teker teker yazacağız arkadaşlar. Sıralı ikililer olarak. X'e sıfır verdiğim durumda y ya kök iki ya da eksi kök iki. X'e bir verdiğimiz durumda y ya iki ya da eksi ikidir. İşte çözüm kümemiz dört tane sıralı ikiden oluştu arkadaşlar.
Son sorumuzda ise arkadaşlar derecelerimiz aynı ama katsayılarımız farklı. Ne yapmalıyız? İsterseniz yerine yazma metodunu kullanın, isterseniz yok etme metodunu kullanın. Ben dereceler aynı olduğunda genelde yok etme metodunu kullandığım için hemen yok etme metoduna değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, x karenin önündeki işaret eksi, yukarıda ise artı. Katsayılarını eşitlediğim durumda, yani iki ile çarptığım durumda taraf tarafa toplarsam eğer x karelerden kurtulmuş olurum. Bakın hemen yukarıya yazalım. iki x kare artı iki y kare eşittir otuz oldu. Aşağıdaki ifadem ise iki y kare eksi iki x kare eşittir otuz dördü karşıya atalım. Eksi otuz dört olsun. Şimdi bu ifadeleri taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığım durumda iki x karenin yok olduğunu görüyorum. E, ve elimde ne olacak? dört y kare eşittir eksi dört. Her iki tarafı dörde böldüğümde arkadaşlar y kare eşittir eksi bir. Ama reel sayılarda herhangi bir çift kuvvetin negatif olamayacağını bildiğim için bu ifade beni boş kümeye götürecek arkadaşlar. Yani böyle bir y değeri olmadığı için böyle bunu verecek x değeri de bulamayacağımdan dolayı çözüm kümem boş küme olacaktır.